Arkadaşlar sabah saat evet, 6.10 civarında bu geri dönüşüm sistemimizdeki bir iş yerinde sebebini daha sonra eee zannediyorum. E, bir yangın başlıyor. Bu başlayan yangın kısa süre içerisindeki yan taraftaki iş yerlerde sirayet ediyor. Arada bir tane kolonya tesisi var. Kolonya tesisindeki uçucu ve alkol olan tanklar patlayınca Tabii yangının diğer iş yerlerine sıçraması çok hızlanıyor. Ee, şu an için hem e, belediyelerimizin itfaiye araçları hem ormanımızın e, ara sözleri, helikopterlerimiz, emniyetimizin e, 8 toması ile birlikte yangına müdahale ediliyor. E, henüz kontrol altına aldık diyemeyiz. Ancak e, yangının e, yan iş yerlerine ve diğer yerlere sıçrama ihtimali biraz daha azaldı. E, müdahaleler yoğun bir şekilde devam ediyor. Yan illerde de yine itfaiye taleplerimiz var. Onlar da gelmeye başladılar. E, tek sevindirici taraf e, bir can kaybımız ya da yaralının olmaması. Şu an için yangından etkilenen iş yeri sayısı 18. E, daha fazla iş yeri ve daha fazla alan etkilenmemesi. Arkadaşlar, biz büyük bir gayretle olaya müdahale ettiğini çalışıyorum.